Polis bir şey demedi ki kendi kendine.
Ay He ya.
Masken yok diye haber.
Orada maske yok.
Maske kimse kullanmıyor.
E tamam, bir tane maske verin, arabada yok mu?
E şimdi benim suçum ne? Ya tamam da yolun ortasında durdurmuş beni. Ben şimdi ona maske temin...
Yolun ortasında neden duruyorsunuz?
Ben yolcu durduruyor. Yani kenarda mı, yolda mı bırakalım yolcuyu? Ondan sonra maskesiz böyle. Ben nerede mi? Maskesi takılı olsa almasam haklısın. Ya ben şu maskeyi sürekli takıyorum. Zaten insanlara maskeni tak, maskeni tak diye yorulduk artık ya.
Tamam, bir yolun ortasında durma.
Durmadım yoluna. Kenara yanaştım, maskem yok dedim. Maskeniz varsa gideriz dedim ya. Vallahi böyle böyle burada orada kendisi ya. Maskeni bağla gidelim dedim ya.
O maske takmak istemedi mi efendim?
Yolcuya maskem yok diyor. Ya bu böyle bir şey yok ya, ben kaç yıldır bu işi yapıyorum. Var mı bir şeyim, sabıkam bir şeyim ya? Bak bakabilirsin.
Şimdi işlem yapılacak herhalde. Arabanız bağlanacak galiba.
Hayır yok, ben öyle bir şeyim, benim bir, bir günahım yok. Maskesi takılı olsa tamam, ben maskem var mı dedi, yok dedim. Ya benim ne suçum var şimdi, arabayı boşu boşuna niye bağlı? Ben şimdiye kadar bir şeyim oldu mu? Hayır gideriz dedim, ben gideriz dedim. Maskeni bağla gideriz dedim. Vallahi billahi böyle ya. Ya ben yalan söylemem yani, almadım desem almadım şimdi.
Kesinlikle ben telefonu elime almadım.
Hepsi yalan mı?
Onu bir kere, bir saniye ben size bir şey göstereceğim.
Hep, hepsi, hepsi yalan mı diyorsun?
Bir saniye. Değil mi oğlum, değil mi?
Geri geldi adam.
Şunu göstereyim.
Efendim ceza mı yediniz?
Yok hocam, ceza meza yemiyorum ya.
Telefonla konuştuğunu söylüyor ama.
Hayır konuşmadım. Kim konuştum diyorsa gelsin ispat etsin. Gelsin ispat etsin konuştuğumu.
Orada memur arkadaşlar görmüş galiba.
Hayır ben telefonla konuşmadım.
Anons etmişler.
Size göstereyim o zaman en son konuştuğum dakikayı.
sıfır dokuz yedi buyurun siz de çekin. Telefonla konuşsam herhalde dakikası olur. Doğru muyum? Doğru muyum? Görebiliyorsunuz değil mi? Demek ki konuşmamışım.
Kendi arabanı kendi sıfır dokuzda aramış.
Bence ben
İnternete bakıyorum.
Ben telefonla görüştüm, en son saati gösterdim. Nasıl?
Görüşmek değil beyefendi, mesaja bakma.
Ay ben mesaja da bakmadım ki. Olur mu öyle şey canım? Şarjdan çıkardığımı gördünüz mü telefonu?
Yarın on sekiz bir daha anons eder misin? Anons eder misin?
Gördünüz mü kameralar? Ben nasıl şarjdayken telefonla konuşabiliyorum ya da telefonla görüşebiliyorum? Yapmayın ya. Bana getirir misiniz o telefonu, ispat ed- ed- etsin arkadaş?
Ne, neden durmadın e, yolda?
Ben ben müşteriye gidiyorum, ondan durmadım. İstiyorsanız onu da gösterebilirim, ispatlayayım.
Gösterebilir misin?
Tabii buyurun. Bakın ben size söyleyeyim ne zaman. Saatine de bakın. Cevahir'de müşterim bekliyor. on bir otuz yedide bana anons yaptılar. Ben de Cevahir'e geçiyorum müşteri almaya. Buyurun. Nasıl ben müşteriye durabilirim müşteri almaya giderken ki?
Tamam. O konuda haklısın. Ona baktığın için, telefonla uğraştığın için.
Hocam bakın tamam bir dakika size bir şey göstereyim ben.
Şu cezanı imzalar mısın?
Hayır bir dakika, ben cezamı niye imzalayayım?
Ev, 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 evraklarını ver.
Şimdi bir dakika bakar mısınız? on bir otuz yedide ben anons yapmışım. Buraya sekiz dakikada mı geldim? Memur bey dinliyor musunuz? on bir otuz yedide ben on dokuz Mayıs taksi durağında anons yaptım. on dokuz taksi durağı nerede biliyor musunuz? on dokuz Mayıs taksi durağı.
Biliyorum, biliyorum.
E ben orada nasıl telefonla görüşebiliyorum?
Telefonla uğraştığın için ihbarları denetim yapıyorum.
Beyef ya memur bey bakın on dokuz otuz yedide ben on dokuz Mayıs taksi durağından anons yaptım. Onun dışında ben telefonumu elime almadım.
Bu
Ayrıca burada herkes telefonu eline alıyor.
arkandaki, arkandaki, arkandaki araç telefon, ona da yazabilirsin.
Ben anlamıyorum ki. Burada herkes telefonu eline alıyor. Ben telefonla konuşmadım ama.
Hepsine yazıyorum. Hep, hepsine yazıyorum, merak etme.
Ya Allah, ben telefonla konuşmadım memur bey, neden?
Telefonla konuşmak değil, mesaj yazmak, yola, yola bak, yol,
Ya telefonu ben mesaja da bakmadım. Buyurun on bir otuz yedide ben çıkış yaptım on dokuz Mayıs taksi durağından, lütfen ya.
yola, yola bakmadan, bakmadığınız zaman telefonla o da suç.
Telefonla nasıl konuşabilirim? Ben ama size anlatabiliyor muyum? Türkçe mi konuşuyorum, yabancı dilde mi konuşuyorum? Ben on bir otuz yedide mesaja baktım, on dokuz Mayıs taksi durağında diyorum.
Yazdın mı? Ver.
Siz bana buradan bahsediyorsunuz ya.
Buyurun. Ehliyet ruhsatınızı alın.
Ya bırakın memur bey, ben ne yapıyorum anlamıyorum ki sizin ne yapmaya çalıştığınızı.
Almıyor musun? Tamam, bırak, yolunuz açık olsun.
Ben on bir otuz yedide on dokuz Mayıs taksi durağından çıkış yapıyorum. Onun dışında ben telefonu eline almıyorum. Bana gösterir misiniz o telefonu elime aldı diyen arkadaşı? Bana gösterir misiniz lütfen beyefendi, lütfen. Gelsin o telefonu elime aldı diyen arkadaşı ben görmek istiyorum.
Biraz bekle, burada gelecek o. Az bekle.
Tamam gelsin şimdi.
Tamam bitsin, gelecek.
Gelsin göster, fotoğraf var mı elinde?
Evet, burada bekle bak.
Elinde fotoğraf var mı telefonu elime aldığına dair?
Var, var. Var, burada bekle, gelecek.
Lütfen yapmayın ya. Bakın benim ispatlarım burada, ispatlarım lütfen.
Tamam, gelemezsin. Tamam, sen bekle, burada geliyor. Uygulama bekle, burada bekle.
Ben burada duracağım, bekleyeceğim yarım saat. Çünkü ben telefonla konuşmadım. Hakkımı da arayacağım.
Bu niye gitmiyor abi?
Nereden baksan tutar.